Oscar Wilde. Bülbül ve Gül. Ona kırmızı güller götürürsem benimle dans edeceğini söyledi, dedi heyecanla genç öğretmen. Öğrenci, ama bahçemde bir tane bile kırmızı gül yok. Meşe çalısındaki yuvasından onu duyan bülbül meraklanarak yaprakların arasından baktı. Bahçemde bir tanecik bile kırmızı gül yok diye bağırınca güzel gözleri yaşardı öğrencinin. Ah, mutluluk ne kadar da pamuk ipliğine bağlı bir şey. Bütün bilgelerin yazdıklarını okudum. Felsefenin bütün sırlarına vakıf oldum. Ama bir kırmızı gülün eksikliği hayatı zindan etti bana. İşte sonunda gerçek bir aşık, dedi bülbül. Onu hiç tanımasam da gecelerdir uğruna şakıyorum onun. Gecelerdir hikayesini yıldızlara anlatıyorum. Ve nihayet asıl suretini de gördüm. Saçları gonca sümbül siyahı, dudakları arzuladığı gül gibi kırmızı ama tutkusu yüzünden soldurmuş ve keder mührünü alnına kondurmuş. Prens yarın akşam balo düzenliyor, diye mırıldandı genç öğrenci. Ve aşkım da baloya katılacak. Ona kırmızı bir gül götürürsem benimle sabaha kadar dans edecek. Kırmızı bir gül götürürsem sarılabileceğim ona. Ve o da başını omzuma koyacak, ellerimiz kenetlenecek. Ama bahçemde kırmızı gül olmadığına göre tek başıma oturayım böyle. O da beni boş versin gitsin. Hiç umursamasın beni. Üzüntümden öleyim ben de. İşte hakikaten de gerçek bir aşık, dedi bülbül. Şakıdıkça ben, o helak oluyor. Beni neşelendiren ona acı veriyor. Aşk elbette ki harika bir şey. Zümrütlerden bile kıymetli. En has opellerden değerli. İnciyle ya da nar tanesiyle onu satın alamayacağınız gibi çarşıda, pazarda da onu bulamazsınız. Para karşılığında tüccarlardan alınmaz, altın karşılığında tartılmaz. Müzisyenler oturur yerinde, dedi genç öğrenci. Ve çalarlar enstrümanlarını. Aşkım da arpın ve kemanın sesine kapılıp dans eder. Öyle zariftir ki dansı, ayakları yere değmez ve rengarenk kıyafetlere bürünmüş saraylar etrafına üşüşür. Ama dans etmeyecek benimle, yoktur çünkü ona vereceğim bir kırmızı gülüm. Sözlerini bitirince kendini yere attı. Elleriyle yüzünü kapadı ve ağladı da ağladı.
Neden ağlıyor diye sordu küçük yeşil kertenkele. Hakikaten neden ağlıyor dedi ışığının peşinden uçuşan bir kelebek. Gerçekten neden diye fısıldadı bir papatya. Kırmızı bir gül için ağlıyor dedi bülbül. Kırmızı bir gül için mi diye bağırdılar hep bir ağızdan. Ama bu çok saçma. Hatta küçük kertenkele alaycı sayılabilecek bir kahkaha bile attı. Fakat bülbül öğrencinin derdinden anlıyordu. Ve meşe ağacında sessizce durup aşkın gizemini düşündü. Aniden boz kanatlarını açıp havalandı. Koruluğun üzerinden bir gölge gibi geçti, bir gölge gibi bahçenin üzerinden uçtu. Çimenliğin ortasında güzel bir gül ağacı vardı ve bülbül ağacı görünce ona yönelip dalına kondu. Bana kırmızı bir gül ver diye haykırdı. Ben de sana en tatlı şarkılarımı söylerim. Fakat ağaç başını iki yana salladı. Benim güllerim beyaz, denizdeki köpükler kadar beyaz, dağlardaki karlardan da beyaz. Ama güneş saatini sarmalayan kardeşime git. Belki o sana istediğini verir. Bunu duyan bülbül, bunu duyan bülbül eski güneş saatini sarmalayan gül ağacına uçtu. Bana bir kırmızı gül ver diye haykırdı. Ben de sana en tatlı şarkımı söyleyeyim. Fakat ağaç başını iki yana salladı. Benim güllerim sarı, kehribar bir tahta oturan deniz kızının saçları gibi sarı. Çayırda elinde tırpanla gelen çiftçinin önünde açan fulyalardan da sarı. Ama öğrencinin penceresinin altında bitmiş kardeşime git. Belki o sana istediğini verir. Bunu duyan bülbül, öğrencinin penceresinin altında bitmiş gül ağacına uçtu. Bana bir kırmızı gül ver. Ben de sana en tatlı şarkımı söyleyeyim. Fakat ağaç başını iki yana salladı. Benim güllerim kırmızı, güvercinin ayağı kadar kırmızı. Okyanusların dibindeki mağaralarda salındıkça salınan büyük mercanlardan da kırmızı. Ama kara kış dallarımı kuruttu. Ayaz goncalarımı kavurdu. Fırtına dallarımı kırdı. Bu kış benden gül çıkmaz artık. Tek istediğim kırmızı bir gül diye haykırdı bülbül. Sadece kırmızı bir gül. Bunu almanın başka bir yolu yok mu? Bir yolu var. Ama o kadar korkunç bir yol ki bu sana anlatmaya cesaretim yok. Anlat bana, korkmuyorum. Kırmızı bir gül istiyorsan onu ay ışığının altında müzikle yeşertmeli.
Kalbinin kanıyla boğmalısın. Göğsüne dikene dayayıp bana şarkı söylemelisin. Gece boyunca şakımalısın. Sen şakıdıkça diken kalbine batmalı ve kanın damarıma akıp benim kanım olmalı. Kırmızı bir gül için ne büyük bedeldir ölüm, dedi bülbül heyecanla. Oysa herkesin canı ne tatlıdır. Yemyeşil ormanda otururken altuni arabasında güneşin, inciden arabasında ayın geçişini izlemek ne hoştur. Alıç dallarının kokusu, vadide gizlenen can çiçeği, tepelerde yeşeren fundalıklar ne hoştur öyle. Ama yine de aşk hayattan üstündür ve bir kuşun kalbi bir insanınkine kıyasla nedir ki? Ardından boz kanatlarını açarak havalandı. Bir gölge gibi geçti bahçenin üzerinden. Ağaçların üzerinden bir gölge gibi uçtu gitti. Genç öğrenci hala bıraktığı yerde çimlerin üzerinde yatıyordu ve güzel gözlerindeki yaşlar henüz kurumamıştı. Sevin artık, sevin artık, kırmızı gülün geliyor. Onu ay ışığının altında müzikle yeşerteceğim ve kendi kanımla boyayacağım. Senden tek istediğim gerçek bir aşık olman. Zira felsefe yücedir ama aşk ondan da yücedir. Güç kadirdir ama aşk ondan da kadirdir. Alev rengidir kanatları da gövdesi de. Dudakları baldan tatlı, nefesi buhurdan da ferahtır. Çimlerde uzanan öğrenci başını kaldırıp dinledi ama bülbülün ne dediğini bir türlü anlayamadı. Zira onun tek bildiği kitaplarda yazanlardı. Fakat menekşe ağacı anladı ve üzüldü. Çünkü yuvasını dallarına yapmış bülbülü pek severdi. Son bir şarkı söyle bana. Sen gittiğinde öyle yalnız kalacağım ki, dedi. Bülbül de meşe ağacına son şarkısını söyledi. Sesi gümüş bir kaseden dökülen bir içim su gibiydi. Şarkısını bitirdiğinde öğrenci kalkıp cebinden defteriyle kurşun kalemini çıkardı. Kuşkusuz belli bir üslubu var bu kuşun, dedi. Kendi kendine ağaçların arasından yürürken. Hakkını vermek gerek. Peki ya duyguları var mı? Korkarım ki yok. Aslında o da çoğu sanatçı gibi sırf tarzdan ibaret. Zerre samimiyet yok. Kendini başkaları için feda eder mi? Sanmam. Tek düşündüğü müziktir ve herkes bilir ki sanat bencildir. Yine de kabul etmek lazım. Sesinin çok hoş bir tınısı var. Ama ne yazık ki bir manası yok. Hiçbir işe de yaramıyor.
Böyle söylenirken odasına vardı ve samandan yatağına uzanarak aşkını düşünmeye başladı. Bir süre sonra da uykuya daldı. Ve ay gökyüzünde parıldadığında bülbül gül ağacına uçup böğrünü dikene dayadı. Gece boyunca göğsü dikene dayalı bir şekilde şakıdıkça soğuk kristal ay yaklaşıp onu dinledi. Şakıdıkça şakıdı ve o şakıdıkça diken göğsüne daha çok battı. Ona hayat veren kanı da çekildikçe çekildi. Önce bir oğlanla bir kız çocuğunun kalbinde aşkın doğuşunu anlatan şarkıyı söyledi. Ve gül ağacının en tepe dalında harikulade bir gül açtı. Şarkılar birbirini takip ettikçe gülün yaprakları da ardı ardına açıldı. Başta solgundu, nehre çökmüş sisler gibi, sabahın ilk saatleri gibi, şafağın kanatları gibi. Gümüş bir aynaya, bir su birikintisine düşen bir gülün gölgesi gibiydi ağacın en tepesindeki dalda açan gül. Ne var ki ağaç bülbüle göğsünü dikene daha çok bastırmasını haykırdı. Daha sıkı bastır, küçük bülbül, daha sıkı bastır. Yoksa gül doğmadan gün doğacak. Böylece bülbül kendini dikene daha çok bastırdı ve şarkısı çınladıkça çınladı. Çünkü bu bir erkekle bir kızın ruhunda sevdanın doğuşunu anlatan bir şarkıydı. Ve gül hafifçe pembeleşti. Tıpkı gelini dudağından öpen damadın hafiften kızaran yüzü gibi. Ancak diken henüz kalbe ulaşmamıştı. Dolayısıyla gülün kalbi de beyaz kaldı. Çünkü bir gülün kalbi ancak bülbül kalbinin kanıyla boyanabilirdi. Ağaç bülbüle dikene daha çok bastırmasını haykırdı. Daha sıkı bastır, küçük bülbül, daha sıkı bastır. Yoksa gül bitmeden gün doğacak. Bunun üzerine bülbül dikene daha çok bastırdı ve şiddetli bir acıyla sarsıldı bedeni. Diken kalbine değer değmez acısı arttıkça şarkısı da vahşileşiyordu. Zira ölümle ulviyete erişen, mezara gömülse de ölmeyen aşkın şarkısıydı şakıdığı. Ve o harikulade gül tan yeri gibi kan kırmızısı bir renge büründü. Taç yaprakları da ortası da yakut misali kıpkırmızıydı. Lakin bülbül sesi cılızlaştıkça küçücük kanatları daha hızlı çırpar oldu ve gözlerine indi perdeler. Şarkısı giderek zayıflıyor, boğazının düğümlendiğini hissediyordu.
Tam o anda son defalığına yükseldi müziği. Bunu duyan beyaz ay unuttu şafağı, kala kaldı gökyüzünde. Bunu duyan kırmızı gülün yaprakları titredi. Vecd ile açıldı sabah serinliğinde. Uyandırdı çobanları düşlerinden, dağların mor koyaklarından yankının ezgisi. Bak, bak diye bağırdı ağaç. Gül artık tamamlandı. Ancak bülbül cevap veremezdi. Zira kalbine diken batmış, ölüsü uzun otların arasında yatıyordu. Öğlen olunca öğrenci penceresini açıp dışarı baktı. Vay be, şansa bak. İşte kırmızı bir gül. Hayatımda hiç böyle bir gül görmedim. O kadar güzel ki eminim upuzun bir Latince adı vardır. Eğilip gülü kopardı. Sonra şapkasını taktığı gibi elinde gülle profesörün evine koştu. Profesörün kızı kapıda oturmuş çıkrıkla mavi ipek eteğini eğertiyordu. Küçük köpeği ise ayağının dibinde yatıyordu. Size kırmızı bir gül getirirsem benimle dans edeceğinizi söylemiştiniz. İşte size dünyanın en kırmızı gülü. Bu gece bunu kalbinizin yanına takın. Takın da biz dans ettikçe o da sizi ne kadar sevdiğimi anlatsın. Ama kız kaşlarını çatıverdi. Maalesef elbisemle hiç gitmez bu gül diye cevap verdi. Hem ayrıca hazine vekilinin yeğeni bana gerçek mücevherler gönderdi ve herkes bilir ki mücevherler çiçeklerden daha kıymetlidir. Böylesi bir nankörlüğü ne gördüm ne duydum dedi öfkelenen öğrenci ve gülü sokağa atıverdi. Oluğa düşen gülün üzerinden bir el arabası geçti. Nankör ha, bana kalırsa siz de kaba adamın tekisiniz. Hem kim oluyorsunuz siz, öğrenci parçası? Ayakkabınızın tokası gümüş değildir bile. Oysa hazine vekilinin yeğeninin tokası som gümüş. Bunları söyledikten sonra kalkıp eve girdi. Ne ahmaklık şu aşk dedikleri, dedi öğrenci. Mantığın yarısı kadar işe yaramaz. Zira hiçbir şey kanıtlamaz ve daima olmayacak şeyler söyler. İnsanı doğru olmayan şeylere inandırır. Kimseye de bir yararı yok. Her şeyin faydadan ibaret olduğu böyle bir çağda en iyisi ben de felsefeye döneyim de metafizik çalışayım. Böylece odasına döndü ve tozla kaplanmış kalın bir kitap alıp okumaya başladı. Mutlu Prens, Oscar Wilde. Seslendiren Özlem Tahmaz.